Efendim bugün Fikir Coğrafyası yazarlarından Hasan Boynukara hocamla bir aradayız. Kendisiyle daha ağırlıklı olarak kimlik meselesini konuşacağız. Hoş geldiniz Hasan Hocam.
Hoş bulduk hocam.
Şimdi ben buraya gelirken tabii sizin yazılarınızı okudum. Oradan çıkardım.
Eyvallah.
Facebook paylaşımları var. Gece vardiyası var.
<laughs> Evet.
Ne bulurum oralardan, ne dediklerim diye birkaç şeyin de notun altını çıkarak gelmişim. Bunlardan bir tanesi tabii kimlik sorunu. Sizin de işaret ettiğiniz gibi biraz modern bir sorun olarak ortaya çıkıyor.
Evet.
Bunun da bir kökeni var. Yani toplumsal gelişmeyle, sanayileşmeyle, Fransız devriminden sonra başlayan bir ulus devlet süreciyle biraz oradan girerek bu kimlik sorunu neden modern bir sorun?
Mutlaka. Evet. Bu sosyal bilimlerin bir sıkıntısı var biliyorsunuz. Tanım yapmak çok zor. Kesin tanımlar yapmak çok zor. Bu sadece kimlik için değil. Yani kültür için de kesin bir tanım, herkesin üzerinde anlaşabileceği bir tanım yapmak çok zor. Tarih için de bu böyle.
Evet.
Ya da sosyoloji için. Çünkü hep zaman zaman iç içe geçen konular bunlar. Sınırları çoğunlukla geçirgen, açık konular. Birisi girer, öbürü çıkar vesaire. Ama kimlik konusu aslında ya herhalde insanlığın varoluşundan bu yana olan bir şey. Ama modern kimlik dediğimiz zaman iş değişiyor. Kimlik bir tanım yapmaya kalktığımız zaman hangi tanımı yaparsak yapalım dışarıda bir şeyi bırakmış oluyoruz. Yani Türk kimdir mesela? Türk kimliği nedir? Fransız kimliği nedir? Alman kimliği nedir diye sorduğumuzda dil dedik, tarih dedik, coğrafya dedik. Ama aslında Türktür, Almanya'da yaşıyor.
Evet.
Eğer zaman olursa bu hibrit kimliği de konuşacağız. Şimdilik şunu söyleyelim. Yani kimlik benim kendimi başkalarına tanıtma biçimimdir kısaca. Bunun içine neyi konacağını, neyi yerleştireceğini sen ben karar vereceğiz. Ben Türk'üm, Müslümanım, işte şurada yaşarım, şunu yaparım, tarihim şudur falan gibi.
Evet.
Fakat bu değişebiliyor. Yani modern kimlik dediğin andan itibaren bu bir ulus devletin ortaya çıkardığı bir kavram. Burada daha çok belli tipte Birbirine benzeyen insanlar topluluğu yaratma projesidir bu.
Evet, belki burada bir hemen araya gireyim.
Tabii.
Çünkü şüphesiz sizin de başta belirttiğiniz gibi her zaman bir kimlik sorunu insanları vardı.
Evet.
Bireysel anlamda vardı. Bir gruba aidiyet çerçevesinde vardı.
Grup, evet.
Genel bir topluma. İmparatorluk dönemlerinde tabii birçok etnik grup bir arada olduğu ve bir üst şemsiye kimlikler oluştuğu için daha farklı bir kimlik tanımlaması vardı.
Evet. Kesinlikle. Şimdi geleneksel kimlik tanımları daha kolay.
Evet.
Eğer Osmanlı zamanında yaşıyor olsaydık bir tebaa olarak bize atfedilen kimliklerden çok örneğin etnik kimliğimiz üzerinden kendimizi tanıtabilirdik.
Evet.
Dini kimliğimiz üzerinden kendimizi tanıtabilirdik. Ya da dediğiniz gibi bir grup, bir cemaat üzerinden kendimizi tanıtabilirdik. Bunların uzantıları aslında hala devam ediyor. Yani pekala şu cemaat mensubu falan diyebiliyoruz.
Evet.
Kesin bir şey söylemek mümkün bu konuda. Eski kimliklerimiz, geleneksel kimliklerimiz daha katıdır. Solid deniliyor İngilizce buna. Daha katıdır.
Evet.
Kendinizi daha kolay tanımlarsınız. Diyelim ki 100 yıl önce birisini, Türkiye'de yaşayan birini, işte nerelisin? Şuralıyım. Kimin oğlusun? Kimlerdensin? İşte belki gerekiyorsa hani Sünni misin, Alevi misin diye sorardım. Ve bu mesele hallolurdu. Bir kendinizi tanıtacak bir kimliğiniz olurdu ama şimdi öyle değil.
Evet.
Şimdiki kimlikler daha akışkan kimlikler. Akışkan şudur, değişikliğe açık.
Evet.
Birden fazla dün kullandığımız kimliği tanımlayan bir takım öğeleri bugün artık kullanmıyoruz.
Evet.
Bu dar alana sıkıştırmadan biraz açarak şöyle diyelim. Kimlik derken neyi kastettiğimiz çok önemli. Yani dini kimlik mi, kültürel kimlik mi, coğrafi kimlik mi, politik kimlik mi, hatta ekonomik kimlik mi? Bunlara bakmak lazım. Emin Maluf'un belki bize yol gösterir, ufuk açıcı olur. Emin Maluf'un ölümcül kimliklerini biliyorsunuz.
Evet.
Ve Türkiye'de iyi satan kitaplardan birisi. Çünkü biz bunun sıkıntılarını yaşayan bir ülkeyiz. Neyi tartıştığımızı çok net bilmiyoruz. Böyle olunca da çok anlamsız tartışmalar, çekişmeler oluyor. Emin Maluf'un söylediği bir şey var. Bunu burada tekrar etmiş olalım.
Hangi kimliğiniz tehdit altındaysa, diyelim ki Türksünüz, Müslümansınız, Doğulusunuz, işte politik olarak sağcısınız ya da solcusunuz. Bu kimliklerinizden hangisi tehdit altındaysa o kimliğinizi öne çekme, çıkarma ihtiyacı duyuyorsunuz. Düne kadar size Alevi misiniz, Sünni misiniz diye bir soru sorulmadığında kendinizi Alevilik ya da Sünnilik üzerinde tanımlamazdınız, tanımlamıyordunuz.
Evet.
Ama bir dönem geldi bu ülkede Sünni Alevi çatışması oldu ve insanlar bu kimliği öne çıkarmaya başladılar.
Yani sadece o kimlik sahipleri değil yani.
Yani bir değil, karşılıklı, tabii.
Karşıdakiler de böyle bir etiketleme, bir kimlik mal etme yani.
Kesinlikle. Küçükten büyüğe doğru giderken bunları daha net görmemiz mümkün. Avrupalı bir kimliktir mesela.
Evet.
Şemsiye bir kimlik, az önce kullandığınız ifadeyle. Bir şemsiye kimliktir. Fakat aşağı doğru indiğiniz zaman İngiliz, Fransız, Alman, İspanyolsunuz. Biraz daha aşağı indiğiniz zaman sadece İspanyol da yetmiyor. Mesela Katalansınız.
Evet.
Ya da İngiltere'de İrlandalısınız, İskoçsunuz. Peki bu yetiyor mu? Hayır, bu da yetmiyor. Daha aşağılara doğru gidiyor bu.
Evet. Onu bu ulus devlet hani bu modern toplum bu kimlik tanımlamasını değiştirdi dediniz ya. Oradan devam etsek yani malum işte Fransız devriminden sonra daha doğrusu daha geriye gitmeyeceğiz ama şöyle bir baktığımız zaman ne diyoruz?
Şimdi, evet.
Üretim yapısı değişti. Avrupa'da işte bir sanayileşme oldu. Onun getirdiği toplumsal değişmeler oldu. Ve bu toplumsal değişmelerin ister istemez zaman içerisinde imparatorlukların parçalanması, daha dar etnik odaklar etrafında bir ulusların oluşmasına neden oldu.
Evet.
Buna 20. yüzyıla geldiğimiz zaman yani sanayileşmenin artık gerçek anlamda kendi ürünlerini koyup kentleşme diye bir olgu doğurması, modern toplumu yeniden biçimlemesine kadar bunu getirebiliriz.
Evet.
Biraz buradan baksak yani.
Şöyle diyelim isterseniz, etnisite, milliyet ve ırk.
Evet.
Bunlar birbiriyle çok yakından ilişkili ama farklı tanımları olan kavramlar. Mesela <laughs> biyolojiye göre, bunu çok sık söylüyorum, tekrar etmiş olayım. Biyolojiye göre etnisite diye bir şey yok.
Evet.
Yani Kan değerlerini, kan gruplarını falan ortaya koyarak bir insanın kim olduğuna karar veremezsiniz. Bu daha çok kültürel bir şey. Zaman zaman da politik bir şey. Modern kimlik dediğimizde mesela İngiltere'yi düşünelim. Nasyonalizm, yani milliyetçilik, bugünkü anlamda kullanılanı kastetmiyorum.
Evet.
Bu tamamen politik bir şey. Ta 16. yüzyıla kadar gidiyor. Yani Elizabeth dönemine kadar gidiyor. İlk defa kavramın kullanıldığı dönemdir nasyonalizm. Neydi nasyonalizmin içine ne koyuyorlardı ya da milliyetçiliğin içine ne koyuyorlardı? İngiltere'nin menfaatleri.
Evet.
Bu menfaatlerin korunması, çoğaltılması, zenginleştirilmesi büyük ölçüde bir şeye dayanıyordu. Bu etnik hassasiyet, yani İngilizliğin vurgulanmasına dayanıyordu. Bunun öne çıkarılmasına dayanıyordu. Dediğiniz gibi imparatorluklar yıkılınca, ki doğuştan herkesin bir etnik hassasiyeti vardır. Az ya da çok.
Evet.
Yani bunu tamamen kaybetmiş olanlar da olabilir. Ki yani yurt dışında yaşayan, üçüncü nesil yaşayan Türklerin böyle bir hassasiyetinin kalmadığını da görüyoruz. Kendi içine kapanan, bütün kurumlarıyla, sadece kimlik değil, zaten kimlik bunlara dayalı olarak inşa edilen bir şey. Bütün kurumlarıyla değişen, geleneksel olan işte üretim biçimleri, tüketim biçimleri, insan ilişkileri vesaireyle değişen bir yapı var. 16. yüzyılda bir İngiliz Büyük Britanyalıydı. Büyük Britanya'nın İngiliz etnik yapısına aitti.
Evet.
Ama zamanla bu İngilizlik öne çıkmaya başladı. Büyük Britanya'dan çok İngilizlik öne çıkmaya başladı. İrlanda kimliği öne çıkmaya başladı.
Evet.
Ya Foucault'un bir ifadesini kullanalım burada da. Modern kimlik ya da ulus devlet bir hapishane gibidir diyor.
Evet.
Hapishanede ki insanların nasıl olmasını isteriz? Birbirlerine benzemelerini isteriz. Tek tip olmalarını isteriz. Çünkü böyle olduğu takdirde bunları yönetmek daha kolay olacaktır.
Evet.
Çeşitlilik, farklılık her zaman bir zorluk demektir. Zorluk çıkarır. Biz bunları söylerken şöyle bir soru geliyor zaman zaman. Amerika'da 72 millet var. Peki orada niye olmuyor? Aslında Amerika mikro milliyetçiliği provoke eden, teşvik eden bir yapısı var.
Evet.
Kendini güçlü görüyor. Diyor ki bunlar kendi başlarına ortaya çıkıp böyle şeyler icat etmesinler. Ben kendim yaparım bunu. Bir imparatorluk şeyiyle, vizyonuyla bakıyor olaya.
Evet. Ya özgüveniyle daha doğrusu yani.
Bir özgüveniyle bakıyor. Amerika'da bu tür sorunlar yaşanmıyor. Siz Türkiye'de benzer bir sorunu gündeme getirirseniz ciddi sıkıntılar olacak.
Evet.
Yani siz Gürcüsünüz, siz Ermenisiniz, siz Türksünüz falan derseniz sıkıntılar çıkar.
Evet. Evet.
Modern kimlikte, modernizmin getirdiği kimlik anlayışında işte bu ulus devlete bir bağlılık ve tek tipleşme, benzer amaçlar etrafında toplanma.
Evet. Belki yani yönetimin kolay kaçarak idare edebileceği kimlikler inşa etmek diyebiliriz.
Türkçesi bu.
Evet.
Ya bu hani toplum mühendisliği diye bir şey var ya, aslında yapılan şey biraz da toplum mühendisliği.
Evet. Şimdi evet.
Çok affedersiniz. Bu sistem aslında mesela cemaatlerde de devam ediyor. Yani cemaat mensuplarının hepsinin az çok birbirine benzediklerini görürsünüz.
Evet.
Bu aynı düşünce etrafında toplanma değildir. Oraya girdikten sonra oranın mensuplarını tek biçimli hale getirme işlemidir.
Evet. Evet.
Yani siz buna isterseniz beyin yıkama deyin.
Ama bu şöyle bir şey yok mu? Önce bir şeyi değinmek istiyorum. Hani o İngiltere farklılığını vurguladınız ya. Nitekim sonradan dikkat ederseniz İngiltere'de Commonwealth diye bir kavram var.
Evet.
Bu Commonwealth aslında bir ortak paylaşılan zenginlik filan manasına geliyor ama aynı zamanda da bir topluluğu da adlandırılıyor. Yani herkesin bu defa orada bir kimlik paylaşma değil ama refahın, zenginliğin ortak paylaşımı.
Çok güzel.
Adam yani bir kimlik oluştururken de dolayısıyla ortaya bir faydacılık, bir paylaşımcılık da ortaya koymuş oluyor.
Kesinlikle. Şöyle bir şey söyleyelim. Türkiye'den Almanya'ya giden, ya konu çok geniş tabii. Biz kısa süreye yetiştirmeye, sıkıştırmaya çalışıyoruz. Almanya'ya giden Türklerin önemli bir bölümü orada, belki de hadi önemli demeyelim de bir kısmı çok rahat Alman vatandaşlığına geçebiliyor. Türkiye'deyken etnik hassasiyeti olan, hatta coğrafi hassasiyeti olan bir insan oraya gittiği zaman bir Alman gibi yaşıyor.
Evet.
Alman kimliği taşıyor, Alman pasaportu taşıyor. Onların ürettiği şeyleri tüketiyor ya da kendisi benzer şekilde üretime katkıda bulunuyor. Böyle bir adamın Doğu gibi, Şey gibi, Müslümanlık gibi, Türklük gibi kaygısı olmuyor. Bu birçok alanda görülen bir şeydir.
Evet.
Vaktimiz olsaydı bunlar daha detaylı konuşurduk. Yukarıya doğru çıkıldıkça, piramidin üstüne doğru çıkıldıkça bu tür kaygılar azalıyor.
Yani
Yani etnik kaygılar azalıyor.
evet.
Zenginleşme. Hadi yine tekrar aynı şeyi kullanalım. Piramidin üst tarafında duranlar için aşağıdakilerin taşıdıkları hassasiyetler, etnik, mezhepsel hassasiyetler ya büyük ölçüde kayboluyor ya da çok çok az, yani çok gerektiğinde kullanılabilecek bir düzeye iniyor.
İşte o zaman o yani piramidin üstüne doğru çıkış bir zenginlik, yani
Zenginlikle. Şimdi
refah diyelim yani genel anlamda.
ya refahla çok yakından ilgili bir şey.
Evet.
Etnik çatışmaların çoğunlukla 3. dünya ülkelerinde olduğunu görüyoruz maalesef.
Ama peki Hasan Hocam, şimdi bir şey soracağım. Buna rağmen mesela Avrupa'da da ciddi bir ulusalcılığın yükselişi var. Bunu nasıl izah edeceğiz?
Şimdi evet.
Madem Avrupa toplumları gelişmiş, refah düzeyi yükseliyor.
Aslında bu evet, çok güzel. Ya, modernizmle birlikte tek tip kimlikler üretilmeye çalışıldı. Yani bir mühendislik yapıldı falan ama bunun yürümediğini gördüler.
Evet.
Ne oldu? Bütün Avrupa ülkelerinde başta kendi sömürgeleri olmak üzere çok sayıda insan geldi.
Evet.
Değil mi? Yani Pakistanlı, Hindistanlı, Afrikalı vesaire ya da Türk.
Evet, evet, evet.
Sonra çok kültürlü kavramı ortaya atıldı.
Evet. Evet.
Kültürdü, sadece kültür, yani kimlikle kültür birbiriyle çok yakından ilgili iki kelime.
Evet.
Kültürdü, bunun yürümeyeceği, herkesin tırnak içinde Avrupalı gibi olamayacağı, düşünemeyeceği, davranamayacağı, bu baskılanırsa sıkıntılar çıkabileceği görüldü ve çok kültürlü kavramı ortaya atıldı. Yani Hintli Hintli gibi yaşasın, Pakistanlı Pakistanlı gibi, Türkler Türkler gibi yaşasın. Fakat burada yine Avrupa'nın modern kimliğine, yani etnisiteye, etnik hassasiyete dayalı bir yapıya dönmesinin temelinde yine ekonomik kaygılar var.
Yani belirli kesimler açısından mı bu?
Kesinlikle ekonomik kaygılar var.
Evet. Evet.
Çok tipik bir örnek vereyim size. Doğu Almanya ile Batı Almanya birleştiğinde
Evet.
Batı Almanya'da yaşayanlar rahatsız oldu. Bunlar aynı kimliği taşıyorlar, aynı kültürü taşıyorlar. Nedir? Sorun neydi? Sorun tamamen ekonomikti.
Evet.
Onların, Doğu Almanyalıların etnik hassasiyeti ötekilerden daha az değildi.
Tarihleri ortaktı, coğrafyaları ortaktı, değil mi?
Evet, evet,
Hatta eğitimleri neredeyse ortaktı. Aynı kandan geliyorlar. Bu da çok tartışmalı ya, aynı kandan gelip gelmediğimiz.
evet.
Neydi onları rahatsız eden? Tamamen ekonomikti. Doğu Almanya yoksuldu. Şimdi bunlar gelecekler, bizim ekmeğimize ortak olacaklar.
Evet, zenginliğimizi paylaşacaklar.
Büyük, yani güçlü ülkeler ya da sömürgeci ülkeler, egemen ülkeler adına ne derseniz deyin. Egemenliklerini sürdürmek, zenginliklerini sürdürmek için her seferinde farklı gerekçeler bulurlar.
Evet,
Bu bazen din savaşı şeklinde tezahür eder. Bazen etnik savaşlar şeklinde ortaya çıkar. Bazen mezhepsel savaşlar ortaya çıkar. Hiçbir zaman kimlik bunlardan, yani ekonomik kaygılardan bağımsız olarak düşünülemez, tanımlanamaz.
evet,
Bunları ortaya çıkarırsanız, yani hani şu kimlik teorisyenlerin söylediği bir şey var. İki tane kimliğimiz var. Birisi doğuştan getirdiğimiz kimliklerimiz. Yani Türküz, efendim Türkiye'de yaşıyoruz, bu coğrafyada yaşıyoruz.
evet,
Ama bir de kazandığımız kimlikler var. O yığınla kimliğimiz var. Bunun içine düşünce akımlarını da koyarsanız, diyelim ki işte komünistsiniz, diyelim ki şeriatçısınız, faşistsiniz, ne bileyim ben modernistsiniz vesaire. Bunları koyduğunuz zaman bir zamanlar, bir dönem etnik hassasiyeti olanlar bu kelimeyi kullanmıyorlar bile.
evet.
Yani bir sol akım düşünün. Sol akımın içinde Kürt, Türk, Çerkez bilmem kim bir sürü insan var. Ve hiçbiri bu kimliği öne çıkarmıyor. Orada öne çıkan kimlik solculuktur, sağcılıktır, liberaldir. Ne bileyim ben, bir sürü şey söylenebilir bu konuda.
Evet, sizin teziniz de galiba bu kimlikle ilgili değil mi?
Evet, evet, evet.
Ondan bir iki cümleyle.
Bu profesörlük tezi hazırlarken bu Amerika'daki Yahudileri çalıştık. Aslında Amerika'da yaşayan bir Yahudinin kaygılarıyla, etnik kaygılarıyla, kimlik kaygılarıyla dünyanın herhangi bir yerinde yaşayan ve kendini azınlık gibi hisseden insanların kaygıları benzerdir. Bir Amerikalı kimliği var orada. Herkes Amerikalıdır.
Evet,
Dolayısıyla da bir sürü sıfatla kullanılıyor bu. İşte Black American derler mesela. Siyah Amerikalılar.
evet.
Ya da Meksikalı Amerikalı, Afro Amerikalı vesaire bir sürü kimlik var.
Yani kimlik konusu tabii çok boyutu olan bir şey kuşkusuz ama arkasında ağırlıklı olarak yani belki muharrik güç ekonomik faktör diyebiliriz yani.
Büyük ölçüde, evet. Büyük ölçüde öyle. Biz etnik hassasiyetleri yok sayamayız, görmezden gelemeyiz. Ama yine dediğim gibi Bunlar yerine ve zamanına göre ya öne çıkıyor ya da bir tarafa atılıyor.
Evet, Evet. Evet.
Türkiye'de niye bu konular bu kadar çok tartışılıyor? Çünkü Türkiye bu konuda bence emperyal güçlerin en kolay manipüle edebilecekleri bir alan olduğu için bunu kullanıyorlar ve biz böyle bir sorun yaşıyoruz.
Evet. Evet.
Eğer böyle bir şey olmasaydı, yani hepimiz içinde olduğumuz için bu işin, doğuda ya da batıda yaşayan Kürt ya da Türkler, işte makam mevki sahipleriler, zenginler, istedikleri gibi yaşıyorlar, kimsenin kimseye engel olduğu falan yok. Burada etnisite biyolojik olmaktan çıkıyor, politik bir enstrümana dönüşüyor.
Evet. Evet.
Sıkıntı bu. Ve bunun da arka planında yani Amerika'nın Kürtleri çok sevdiğini falan herhalde hiçbirimiz düşünmüyoruz.
Kesinlikle.
Niye peki onların arkasına düşüyor? Yani kendi ülkesinde bunu zapt ve rapt altında tutarken, denetlerken burada niye bu kadar arkasında duruyor? Mutlaka ulusal çıkarları vardır.
Evet.
Bu çıkarlar Türkiye'nin ulusal çıkarlarına ters düştüğü için de Türkiye şiddetle tepki gösteriyor. Belki bunlar oturup konuşulsa, bir diyalog imkanı olsa, konuşulsa bizim böyle bir sorunumuz bile olmayacak.
Evet. Evet, konu salt bir kimlik sorunu değil yani.
Sorunu değil. Yani ben buna pek inanamıyorum.
Göründüğü gibi. Tamam, teşekkür ediyorum. İnşallah daha sonra bir günde bu...
Daha uzun konuşmamız lazım.
Evet, evet, kesinlikle.
Çünkü birer cümleyle atlayıp gidiyoruz. Bunun altını doldurmak lazım.
Tamam, teşekkür ederim hocam. Sağ olun.